Okay, uh, I'm long. Go team.
Hello team.
Ah, mute.
Hello, hello man. Good job man. Good job. I lock no enemy. One enemy is that.
Uh, it's only one B, only one B.
Ha. Bak global olunca otomatik ayağımı kendi atıyor, ben elemedim ha. Ben sıkmıyorum, kendi sıkıyor. Otomatik global olunca demek böyle ayımlar çıkıyor. <laughs> Hey team, good job.
Hey man, chill out.
Thank you. My name is Jack.
Hello. Long, okay.
Keneke Discord'da beni de al la bir kere sözümde durdum bak hadi Allah için.
Bak bak kendi sıkacak, ben elemeyeceğim. Puh. Sim okay. Good team gelsin. I lock no enemy man. Come here bro. Ah! Sağ kuşa. No enemy.
Uh, top mid, scout.
Okay. Aha bu diğeri daha burada bir de olacak o zaman. Aa, good job team. Yusuf babam yüz T L'lik bağışı için
Man,
Thank you bro.
çok şanslarım kesene bereket.
where are you from, bro?
Bir tane kasa atsa.
Global, where are you from?
Bana mı diyorsun acaba? Hadi oğlum bir, bir şey ver bari bana. Ne oğlum yüz tane kasa açtım amının yanak kürek itemden şöyle. Adamların buradan görme ihtimali var. Uh, long is tutuştur. Is filama gang. Uh, pit pit. One enemy pit. Değil mi pit? Yeah, good job.
Thank you bro.
Bu nasıl bitti mi oğlum, ben anlamadım şeyi. Hepsi.
Keneke adama yüz T L attık sikine takmıyor ayıp İslam ama helal olsun bir Discord'da al dedik be.
Tamam lan tamam, alacağım şey tamam.
Russian Village Boys.
Oğlum daha ölmedim ha. Üç kilim var global elo.
Senor
Anti teröristin bana almış. Siktiğimiz için bana almış olabilirler. <laughs> Götlerini yağlayacaklar sonra bir daha gelecekler.
Snoller.
Açı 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 aç. Yok oğlum bu eloda e, o kadar çok hile yok. Biz oynadığımız için adam.
Why, why Turkish, man? Why Turkish?
Yeah yeah Turkish yeah. Yeah man.
Nah, fuck you, you, you fucking ugly.
Oh man, relax. What?
What the fuck? You
We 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 don't like Turkish.
you thank you man, thank you. You fucking uh, oylama? You fucking oylama? You fucking speech?
I love you, man.
Oylama man. It's fucking oylama.
Fuck you, brother. Fuck you, brother.
You fucking oylama. Uh, hey man, uh, you, uh, I'm Zonti Scribe partner. You banned, okay? Good. Uh, one, uh, one enemy A W P man. Amına kodumun bebelerine bak ya. Böyle adam olabilir mi ya? Amir, uh, one A W P. Oğlum buna mal ha. Buna ya, bak ana avrat küfür etsem şimdiden anlamayacaklar ha. Amına kodum piçlerini. Oğlum titrettiler beni ya. İnsan bu kadar ırkçı mı olur ya bunlar? Irkçının İngilizcesi ne? Irkçının İngilizcesi mi abi söylesenize. Müs. Racist. Ben onu nasıl diyeceğim oğlum? Racist. Racist. Racist diye mi okunuyor? Racist kısım. Racist kim? <laughs> Racist sikim sikim. Racist sikim ne sikim seni sikim. Wow, good job man. Tünelin İngilizcesi ne? Adam kanatıyor. Oh. Wow man. It's beautiful.
Yeah, man, he's professional.
Yeah yeah, professional yeah.
Yes, we are from Turkland.
Yeah yeah, good job. Hey man, Pek Muslim. Hey man, A W P please man. Şşt, yakışıklı. Hey man. Muslim Pek, A W P please man.
Что? Что?
Hey A W P, it's joints, it's money. Amına kodum çocuğu. Piç versen ne olurdu bana?
Speak speak English, bro. English only.
Yeah, okay. Okay, it's A W P please, speak English man. Fucking no. You fucking amına soktumun piçi.
Иномарки, сука, все с пивком засосе. На дворе, блядь, хардбасы, столбы, столбосе. Пацаны, блядь, Адидас, все, что
Allah ne önemi man? Oğlum amın onlar tarafından şu an saldırı altına. Tamam, ha buradan biri geçecek. Buu, yedi bir. Ha buradan biri daha geçecek çünkü B tüneli senidir. Ha buradan biri daha gelmesi lazım.
Remy, why you team flash, idiot?
I don't team flash, bro.
You team flash our best player.
No, bro.
He say hello, bro.
Okay okay, relax man.
Ha burası A kapısını A desek. A. A pit. Pit'le bağlaştırsam ona. Pit under long. Long is the door is no enemy. Nasıl ama? Bunlar niye sıkışıyor ki ben onu anlamadım. Bunlar birbirleri sıkışıyorlar. Bir sözüm sen ne kanks?
Kenekedice hangi odada bekleyeyim?
Ne bileyim ben oğlum. Hangi odada beklemek istiyorsun ona bek. Sen ne istiyorsun ben anlamadım ki ya. Ben de ne istiyorsun oğlum onu anlamadım ben.
Хардбасы.
Hey team, good job team.
You speak English, bro?
Yeah, English yeah.
Ah, bro, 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 no, no, no.
<laughs> you you know uh, uh, that. English man, English, English, English.
Башку всем тут нахуй сносит.
Uuu, burada A W P var. Ananı sikeyim ben de vurdum. Oğlum info vermiyor ki adam bana. Ölün adam info vermiyor oğlum bu nasıl bir oyun ben anlamadım ki.
Нахуй сносит.
Oğlum müziğin sesi fazla mı geliyor? Bence biraz fazla geliyor, biraz kısayım mı? Biraz kutu atsam. Bir tane zuruk kasa satsam. Onu niye ben kısardım zaten.
Mal desem ayıp olmaz herhalde, Discord'da yanılacak bir yüz T L attık o kadar eneke ayıp.
Global twenty-three, you wanna go B-Rush?
Aa. Getiri temiz vurdun mu? Okay man, okay man, okay bir rush.
Yeah, yeah, go team B-Rush, bro.
Ya amına koyayım kendini kendime bir rush diyorsun gerizekalı. Bununla nasıl almaya planlıyorsun anlamış da değilim. Bana A W P lazım. Hey man, A W P. Come here man, it's long. Help me please. Thank you.
Okay, okay. Give me flash, give me flash, bro.
Uh, no flashing man. You is you. Flashing please.
I kill uh, A V P, A V P dead.
Oh yeah, good job man.
Are you Asian? Are you Chinese?
I smoke, I smoke for you. I'm blind.
Okay okay. Beni tsarı kırık gülme ihtimam sakık şık.
Sana para atarsam bundan sonra senin gibi topalacağım, göte bak sikine takmıyor, at götüne girsin.
One dead. Short no enemy.
Yeah, bro, dead.
Shut the fuck up.
Bu adam benimle konuşmaya yer alıyor, sikeceğim bunu ya. Ulan Hüsnü ne diyorsun? Ben anlamıyorum ki seni ben.
O Türkiye'ye soran adam bulursam annesinin amına F otuz beş füzesi sokacağım.
Ben şatını bir şey anlamıyorum. Yazı bu kulağımız hocanı sikeyim. Ya sen ne diyorsun amına koyayım Ahmet, siktir git ya. Anlamıyorum oğlum seni ben anlamıyorum. Good time Müslim. Emir is beautiful player man.
Thank you, thank you.
Beautiful player. Oğlum demin oynamaya kim başlattı? Ben onu nasıl anlayabilirim? Demin beni oyundan atmaya çalışıyordu bu orospu çocuğu. Kimdi o? Bunun adını versenize bir sikeyim onu.
Uh, be clear, be clear.
Um, one enemy long. One enemy long. Müslümana mı attı beni? Yemin et. Ama sana konuşmaya çalışıyorsun, anlamıyor musunuz?
Allahu Akbar.
Ye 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 ye.
I flash.
İnşallah Allah Allah.
Oh, lolo.
Bir de banyoda fotoğrafları var.
Allah.
Ye ye Allah Allah.
Ah, tunnel, tunnel.
Woo man. Woo. Runner, what the fuck?
İnşallah. Runner, runner foul.
<laughs> What is doing man? Smoke is that?
<laughs> I cheating man.
Oğlum. Wow man, it's beautiful. Okay, it's you good follow me. Oğlum adamlar smoke'tan mumoktan vuruyor. Ben nasıl bir elodayım Allah'ım. Allah Allah.
Give me flash.
Do you have a brain damage?
Vurdum ha. One dead.
Go, go, go. I cover, I cover. Go, go, go. I cover you.
Brain damage?
Okay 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 man.
I cover, I cover.
Kendimi kör ettim amına.
Keneke Discord odana al beni top neyini anlamıyorsun ya.
Two one one three four five seven. Smoke smoke. Ya kardeş smoke. One enemy smoke, one enemy short.
<laughs> I know.
Good job.
Defusing man.
Oh man. Say my dick, say my dick.
Ulan benim para yok ya. Hey man. Hey. Is I'm a killer. I thank you.
Yes?
Hey man, A W P? Please man. It's A W P player. Huh?
You're very funny. I am loving you.
Okay, okay, okay.
I am lover you.
I'm lover you.
Are you gay? Are you gay, bro?
Hmm.
Like me?
Yeah, yeah.
Um, come here. Mm.
Mm. You homo, you homo? Amına koyayım, Asya'da bir mola. One that? Come here man.
City, city, city.
Okay, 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 okay. Oh man.
Shut up.
Ooh, good job.
Thank you, bro.
Mwah. Mwah. You, I love your team. Mwah.
Haram, bro, haram.
Mwah. Yeah, haram, yeah. Yeah, sorry. Haram, yeah.
You bad boy.
<laughs> Ya ben burada sabaha kadar bekleyebilirim. Ama bu inatçı keçi hala gelmedi buraya. Amına koydum, bizim gidiyor adamlar ölüyor, hala biri gelmedi buradan. Bak karşı taraf oynamayı bilmiyor.
Oh, flick of the wrist.
Yeah, yeah, sir man. Sir, yeah. Thank you. Saymaydik. Saymaydik. Oğlum saymaydik ne demekti lan? Saymaydik. Sikimiye demek değil miydi? Benimle bir alakası yok oğlum. Twitch'te bir alakası var. Babana söyle. Boo. One that. Two. Boo. What the fuck? Lan zanlan ha. Oha. Oğlum adamlar güzel oynuyor bu arada. Tam aradığım elo işte buydu. Bunca zamanda bir harcanmışım. Şımak sikiş makinesi olan iyisi. Uh, thank you man. <laughs>
Dropper, dropper.
Uh, global, global. Please hold the middle. I jump down, okay?
Yeah yeah, middle middle, I'm the little.
Gel amına gel. Gel gel. Gel. Aynısını yapsana biraz gel.
İslam bir isi de becer Allah'ına tehlike bir Discord openacık.
Tamam Yusuf, tamam halledeceğim o işi. Bana biraz zaman ver, yüksek adam. Woohoo! Beautiful team.
You are beautiful.
Ah ah. Mucuk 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 mucuk. Ha bir tane kasa açayım dur. Para var mı lan daha? En son ben kaç tane kasa açtım? İki tane açtım. Daha para var. Daha ileride daha para var. Hadi oğlum ver bıçağı bak. Bak global adam, yüksek adam. Bana şans vermen lazım. Ya amına kodum işin üstüne vermeye devam ediyor ya. Bir tane atsam. Karapit Domur. Doppur ya da Karapit Doppur. Aaaa! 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 Attırıyor beni. Oyna. <laughs> Orospu çocukları.